Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. A'dan Z'ye serisinin yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. A'dan Z'ye serisinin bu bölümünde Veigar oynayacağım. Veigar'ı orta koridorda oynayacağız. Ama e, normalde Veigar için ben bayağı özel bir rün sayfası falan yapıyordum. E, garipli gruplu şeyler yapıyordum. Bu hesapta daha kırmızılarda adam akıllı rünlerim bile olmadığı için e, yine ben aşağı koyacağım rün ve kabiliyetleri. Ama siz ee, öyle yapmayın. <laughs> Öyle yapmayın. Hatta e, yapabilirsem şey yaparım. E, demek istediğim e, şeyi bu özel Veigar için olan rün ve rünleri e, koyabilirim. Yapabilirsem. Ekstra olarak ikinci bir link olarak oraya. Neyse, Veigar'dan bahsedelim biraz. Veigar Nasus'un biraz orta koridor versiyonu denebilir aslında. Ama e, sadece hasar kasıyor. Nasus tabi gitgide tanklaşıyor. Bu tanklaşmıyor. E, bu da gitgide daha rahat tek atıyor. Şimdi bunun pasifi, Veigar'ın manası ne kadar azsa mana yenilemesi o kadar artıyor. Hani e, çok aşırı az bir gıdım yüzde bir manası varsa normal mana yenilememiz iki katına çıkıyor. O şekilde bir oranla e, artıyor ya da azalıyor tabi manamız doldukça ya da azaldıkça. Q'suyla bu şampiyon e, yük kasıyor. Minyona Q ile son vuruş yaptığımızda şöyle kaç oldu? Artı bir gözüküyor. Ek yetenek gücü. Demin sıfır gözüktü de bir. Kafam karıştı. Her bir son vuruşumuzda tabi büyük minyonlarda artı iki, şampiyonlarda da beş, on, on beş falan diye artıyor galiba bu Q'nun seviyesi arttıkça. Şampiyonlardan da çok sağlam yetenek gücü kasabiliyoruz bu şekilde. Her son vuruşumuzda değil tabi, Q ile yaptığımız son vuruşlarımızda bu ekstra yetenek gücünü kazanıyoruz. Bu yetenek gücü hiçbir şekilde hiçbir yere gitmiyor hiçbir zaman. Oyun sonuna kadar bizim kalıyor, bizim oluyor. Ee, ikinci olarak E vereceğim herhalde. Aynen. Baskın falan gelirlerse kaçmak için. E'de şöyle bir alan açıyor. O alanın duvar sınırları var ya, şurada gözüküyor zaten. O duvar sınırlarına çarpan kişiler sersemliyor. Ama o bu alanın içerisinde o açtığım alan kaybolana kadar dönüp durabilirler sersemlemeden. Her istediklerini yapabilirler. Ya bende bir şey yok ki.
Oh, arabadan yük kasmak istiyordum. Ben biraz yükleri falan kasayım, öyle şey yapalım ya gank muhabbetinde. Çünkü ben hiçbir şey yapamıyorum. Bir de şu an manamı sadece e, yetenek gücü yükü biriktirmek için harcamak istiyorum açıkçası. W'su da böyle yukarıdan meteor düşürüyor belli bir süre içinde. Hiçbir minyon alamadım. Tamamen boşa gitti W'm orada. Gördüğünüz gibi. Ee, alan hasarı. Bu alan içerisindeki herkes meteor düştüğünde hasar yiyor. İlk Q fullleyeceğim. Çünkü verdiği hasar gayet güzel oluyor. Hani bir ikinci geri dönüşümüzden sonra geri geldiğimizde falan böyle koridora ee, adamın üzerine de Q atabilecek kadar artık mana yenilemesine falan sahip oluyoruz. Çok güzel dürtüyor Q. Tamamen hani herhangi bir yetenek atışı olmadığı için adamın üzerine tıklayıp basıyoruz. Beleş dürtme oluyordu. Veigar'da işte hani yetenek gücü tabii kasılacak da yetenek gücünden önce oyunun başlarında mana yenilemesi, bekleme süresinde azalma, bu tarz şeyler kasılması daha mantıklı oluyor. Çünkü mana yenilemesi ve bekleme süresinde azalma kasarsak biz Q, Q'larımızla minyonlardan zaten e, yetenek gücünü kasacağız. Allah'tan karşındaki Cassiopeia e, şey oynamıyor. Agresif oynamıyor çünkü Cassiopeia'ya karşı neredeyse hiçbir şey yapamayan bir şampiyon Veigar açıkçası. Cassiopeia gerçekten çok iyi Veigar'ın karşısında. Ama adam e, bir şey yapmıyor Allah'tan. Geri dönüp geleceğim hızlıca. Şöyle bir şey alacağız. Bu adam bize bir şey yapmadığı için üç tane de mana potu alacağım. iki tane can potum zaten duruyor. Hemen ışınlanarak geri gidiyoruz. Işınlanmamızın bekleme süresi azalıyor tabii kuleye attığımız için. Bak şimdi saldırgan oynamaya başladı ya, anlamadım. Neyse bizim için sıkıntı yok. Aa, Q'yu yanlış attım. Çünkü büyü direnci de kastık aynı zamanda kadehle birlikte.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Güzel, yetmiş bir yetenek gücümüz oldu bak.
Kısa ama
kırk beşle mi neyi başlamıştık? Artı kaç bakayım? Artı yirmi dört yetenek gücü kasmışız Q ile. Bunun sınırı yok bir de yani. Dünyanın sonuna kadar Q kasabilirsiniz. Kaç mana yiyor bu Q? yetmiş mana yiyor. Güzel. Ne yapıyor ya bu? Amacı ne? Değişik midir nedir arkadaş? Ultisi yok.
acı çekeceksin.
Ultimiz de tek hedefli, şöyle zıbam diye indiriyor.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
G J. Ultisinin şöyle bir özelliği var. Karşımızdaki adam, bu ultiyi attığımız kişinin ne kadar çok yetenek gücü varsa ekstra hasar alıyor ulti. Yani karşıdaki adamın yetenek gücünden de ekstra hasar alıyor. Bizim yetenek gücümüzden de ekstra hasar alıyor. Bayağı sağlam bir ulti bunun ultisi. Ya sadece ultiyle yüzde yüz candan tek attığımı bilirim. Belki yine yaparız Cassiopeia ağır A P kasarsa. Ama sanmıyorum Cassiopeia o kadar, e, A P kasacak bir şampiyon değil gibi duruyor.
Ruhuna sinmiş korkuyu hissedebiliyorum.
Neden Report Riven? Report Riven çünkü S S vermedi. Çünkü ben totem kullanmıyorum. Salak gibi gank yedim. Report Riven. Bu yüzden Report Riven. Cassiopeia'nın, e, demek istediklerinin Türkçesi. Bak Q ile ne biçim dürtüyoruz. İki tane Q.
Emir vermenden bıktım usandım.
Warwick altı olmuş. Warwick'in ultisi var mı? Bunu bilmem önemli.
Sihir seni çağırıyor.
Okey. Şu an şurada. Bana geliyor.
Ava giderken avlanma da.
Bak ya. Hala burada manyak. Kaç oldu? kırk dört yetenek gücü. Çok güzel ya. İkinci olarak W fullleyeceğiz.
Avlanma da.
Neden? Çünkü hasarı hayvan gibi artıyor. W'nun hasarı bir yerden sonra Q'dan daha yüksek oluyor bu arada. Alan hasarı olmasına rağmen tutturması zor olduğu için o da.
Acı çekeceksin.
Ne yaptı o? Ha, pembe totemini attı. Tamam, girelim.
Emir vermenden bıktım
G G.
Yolumuz kısa ama yine işimiz uzun.
Easy. <laughs> Adam S S versek bile takmıyor. <laughs> Ne beklersin? Burası T R.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Şöyle yapacağız. Aynen. Ee, normalde ölüm ateşi çıkılıyor Veigar'a. Ben şu an açıkçası biraz boşla, boşluğuma geldi. Şey yaparız. E, şapka yaparız onu. Ölüm ateşi kalktığı için artık alamıyoruz. Warwick kesti gibi ya. Aynen. Wow. Z sağlam girdi. Burası yok yalnız.
Sihir beni çağırıyor. Ava giderken avlanma da.
Şu an tabi birazcık artık hayvan olmaya başladık. Ee, hem güzel vuruyoruz, hem minyonları rahat temizliyoruz, hem de mana sıkıntımız da azaldı. Orada totem vardı ya.
Sihir beni çağırıyor.
Güzel.
Emir vermenden bıktım usandım.
T'ye. Burası yok. Ee, şuranın dikkat etmesi lazım şu an. dört ve iki kalabilirler. Tamam, geldi geri.
Ölümün kokusunu alıyorum.
Abicim buraya gelmek istiyorsunuz da totemli oralar. Nasıl yemedi onu ya? Zed ne yapıyor? Aman diyeyim. Dikkatli ol. Wow, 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 wow. Sıkıntılı şeyler var burada ya. Efsane. Güzel.
Acı çekeceksin.
Alırız burayı ya herhalde.
Emir vermenden bıktım usandım.
Oo! Geliyorlar. Vur abicim, vur vur vur, adamlara vur. Ben Warwick'i vurmuştum. Keşke Riven'a vursaydım ben. Ben keşke Riven'a vursaydım orada Q'yu. Sivir Warwick'e dalar diye düşündüm. Aslında Riven'a dalmak daha mantıklıydı ya orada. Benim hatam. Güzel. Çok güzel. Şu mana potlarını satabilirim artık. İki can potuna çevireceğim. Işınlanmam var. Bilerek ölecekse kesmesinler abi. Mal mal takılsın orada. Aşağı ışınlanacağım. Çünkü dünyanın minyonu var orada.
Ölümün kokusunu alıyorum. Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Güzel. <coughs> Eyvallah beyler.
Derken avlanma da.
<laughs> Şuraya bir totem gömeceğim. Burada da bekleyeceğim tek atmaya. Warwick'i de tek atarım. Büyü direnci hiç yok. Herhangi birisini tek atarım şu an karşı takımdan. Bakalım kurbanımız kim olacak? Kalista oldu. <laughs> Manayı harcayayım da. Mana sıkıntısı zaten yok.
Sihir beni çağırıyor.
Oh. Şöyle iki yüz tane minyon ölüyor ya bir anda, çok hoş ya.
Emir vermenden bıktım.
Wow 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 wow. Kule.
Ölümün kokusunu alıyor.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Wow, Sivir. Sivir'i üzüyorlar. Hadi şu kuleyi alalım ya.
Ruhun bana olacak.
<laughs> Öldü la adam neredeyse. Neredeyse değil, ölmüş. Lan ne yapıyor Sivir? Sivir kan istiyor. Var ki bayağı vuruyorum. Büyü direnci rünlerinde de yok onun. Kadeh gerçekten çok işe yarar bir eşya ya.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
Şunu da alayım da ben.
Emir vermekten bitiyor mu sandım?
Güzel. Geri dönebilirim. Aa. Aa, biri geliyor. Üç kişi.
Acı çekeceksin.
Şuraya şuraya. Lan. What the fuck? <laughs> A F K'yım diye. Tek.
Ölümün kokusunu alıyor. Sihir beni çağırıyor.
Flash falan atarsa diye E beklettim de.
Kötüyüm tabii. Gülmeyi kes.
Hemen ışınlanalım. Kule koruma team.
Ava giderken avlanma da.
Kaptan Teemo on duty. Güzel. Şapka bitti. Şapka bir de yüzdeli A P artırıyor ya. Beleş beleş A P kasıyoruz oradan buradan.
Yolumuz kısa ama seninle işimiz uzun.
dört yüz yirmi iki A P'miz var şu an. on sekizinci dakikada dört yüz yirmi iki A P. Q ile doksan beş kasmışız bak. Rabadon yüz yirmi A P veriyor zaten kendisi şey olarak. Eşya olarak.
Beni çağırıyor.
Q ile gerçekten çok önemli ya Veigar'ın Q'su. Eee be.
Acı çekeceksin.
Şuraya dikkat. Wo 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 wo. Bana bana fener at, bana fener at. Geliyor. Kase atamadım.
Adımı duyunca ölüm bile titrer.
<laughs> Biz böyle tek atarız koçum. Diririp dip diririp dip diririp dip diu di di diu di di diu di da di pa pi wa bi ba pom. Diririp dip diu di diu di di diu di di pi pi wi bi ba pom. Wa bi ba bom. Ba bi ba bom. Ba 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 bi wa bi ba wa ba wa wa. Cassiopeia'dan on dokuz altın aldım Cassiopeia'nın asistinden. Adam para vermemekte çığır açtı ya.
Bıktım usandım.
Para vermemeyi yeni bir seviyeye ulaştırdı yani. on dokuz altın ne lan? Şu minyon kaç veriyor? yirmi iki altın veriyor. Şu minyonu kesmek Cassiopeia'nın asistini almaktan daha değerli.
Değilsen iyi olur.
What the fuck? Riven ne yapıyor lan orada?
Ölümün kokusunu alıyor.
Öldük galiba. Ultim olsa. What? G G. Güzel oyundu beyler. Bayağı keyifli oyundu. Şimdi puanlamadan önce şampiyon alınır mı alınmaz mı sorusundan ve şampiyonun üzerindeki yorumlarımdan önce şuradan bir paylaşımları okuyacağız. Hemen açalım. Zıbam. Güzel. Benim dün Facebook'ta paylaştığım iki tane gönderi vardı. Yine iki tane attığım video. Urgot videosunu paylaşan, bir su içeyim de. Heh. Urgot videosunu paylaşan Ünal, Berkant, Metehan, Mehmet, Furkan, İzel, Emirhan, Ahmet, Uğurcan, Mustafa, Aykut, Hüseyin, Yiğit, Hüseyin, Beyit, Tolga abi, <laughs> yine Tolga abi var orada. Ahmet, Atakan, Metehan, Muhammed, Mertcan, e, Ataberk, Kadir, Burak, Eray, Çay, Çaycı Hüseyin. What? Çaycı Hüseyin bile paylaşım yapıyor artık. Anıl, Deniz, Batuhan, Arda, Emre, Umut, Efe, Emre, Metehan, Furkan, Selman, Barış, Erdem, Arda, Aziz, Ali Kaan, Enes, e, Ayberk, Hüsnü, Emir, e, yeniden Ayberk, Ali, Abdullah, Bilgi Kaan, Musa, Abdullah, Furkan, Metehan, Emin, Erdi, Hami, Gazi, Hazar, İbrahim, Murat, Ali Rıza, Tarık ve Egemen. Benim Urgot videomu paylaştığınız için hepinize çok teşekkür ederim abi. Eyvallah, adamsınız. Şimdi Varus videosuna geçelim. Yine Varus videosunun paylaşımını yapan arkadaşlarımıza. Harun, Ünal, Abdullah, Berkant, Furkan, Metehan, Enes, Ahmet, Mehmet, Şükrü, İzel, Atacan, Utku, Mustafa, Uğurcan, Osman, Selami, Çağatay, Hüseyin, Mahmut, Yiğit, Hüseyin. Ee, şöyle geçelim. Yiğit, Beyit, Hasan, Hüseyin, Egemen. Yine Tolga abi, Doğukan, Ahmet, Talha, Atakan, Ali, Muhammed, Mertcan, G, e, Ali, G S'li Ali diyecektim ya. Murat, Alperen, Bilge Kağan, Furkan, Kadir, Burak, Eray, Emir, Çaycı Hüseyin yine. Anıl, Erdem, Tarık, Fatih, Yakup, Levent, Mert, Halil, Ünal, Deniz, Aziz, Ozan, Ömer, Arda. Bu ne ya? Anlıkçıysan ekle, engel varsa takip et, eklerim. Sen de bunun gibi float istiyorsan. Ya salak salak her yerde dolanıyor bu. Her yere yazıyorlar böyle. Otomatik programını bulmuşlar. Hiç sevmiyorum, nefret ediyorum bu işten ya. Arda, Murat, Hami, Eren, Emir, Abdullah. Oyunbros candır demiş. Yiğit, teşekkür ediyorum. <laughs> Barış, Gazi, Ali Kaan, Emre, Ahmet, Ali Rıza, Ahmet, Ah, e, Ahmet Ahmet diyecektim. Ömer, Efe, Mertcan, Emre, Emir, Barış, Ahmet, Hüsnü ve Muhsin. Hepinize çok teşekkür ediyorum Varus videomu paylaştığınız için. Benim için e, söylediğim gibi, hatta yeniden göstereceğim. Benim için gerçekten çok büyük destek oluyor bu videoları paylaşmanız. Şu şekilde göstereyim.
Bu arada Facebook sayfamızda üç bin takipçiyi geçti. Ayrıca YouTube'da yirmi bine yaklaşıyor. Şimdi gördüğünüz gibi yüz seksen sekiz paylaşım var ama yüz seksen sekiz de orada gözükmüyor. Çünkü herkese açık paylaşılmadığında ben, e, Facebook'tan kişisel hesabımdan sizin arkadaşınız olmadığım için ben burada paylaşımlara baktığımda yalnızca herkese açık olan paylaşımları görebiliyorum. O yüzden herkese açık paylaşmadığınızda isminiz burada gözükmüyor ama, e, herkese açık paylaşmayan kişilere de adınızı bilmiyorum ama hepinize çok teşekkür ediyorum. Adamın dibisiniz beyler. beş bin iki yüz yetmiş kişiye ulaşmış. Varus videomuz ve Urgot videomuzda beş bin dört yüz altmış iki kişiye ulaşmış. Bu ulaşımlar gerçekten çok büyük sayılar. Hani bu paylaşımları yapmadan önce bin, belki iki bin görüyorduk. Şimdi bir günde beş bini geçiyor ikisi de. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Veigar'ı puanlamaya gelelim. Hatta şöyle oyun ekranına geçelim. Veigar'ı, e, ben on üzerinden sekiz veriyorum Veigar'a. O iki puanı nereden kuruyorum? Oyunun başlarında çok aşırı zayıf ve mana yenilemesi rünleri kullanmak zorunlu olan bir şampiyon. Hani mana yenilemesi rünüm yok benim bu hesapta. Onun zaten eksiğini ne kadar çektiğimi gördünüz. O ilk bin altını kasana kadar biraz sıkıntılı bir dönem geçti. Ee, mobilitesi düşük, o yüzden ışınlanma aldım. Oraya buraya ışınlanayım diye. Gerçi bu el pek, e, aktif kullanamamış olsam da, e, bazen gerçekten çok faydalı olabiliyor ışınlanma. Mobilitenin eksiğini kapatabiliyor yani. Bu, e, sebeplerden dolayı Veigar'dan iki puan kırıyorum. on üzerinden sekiz veriyorum. Ve Veigar alınır mı sorusuna da alınır diyorum. Çok güzel bir başlangıç, hani başlangıç değil de orta seviye, e, yetenek gerektiren bir şampiyon denebilir. Kendinizi geliştirebilirsiniz. Orta koridorun mantığını kavramak istiyorsanız, e, Veigar oynanabilir hani. Bu şekilde beğendiyseniz arkadaşlarınıza önerin. Videoyu beğenin ve abone olmadan çıkmayın. Sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.